Aile boyu bebeğiniz dahil olmak üzere lipid yenileyici bir kremle geldim. Stelatopia. Zaten Mustela ve Stelatopia deyince bilmeyen yoktur. Kesinlikle yüzde yüz neredeyse doğal bir üründür. E, lipid yenileyici kremdir arkadaşlar. Lipid biliyorsunuz yağ hücrelerine deniyor. O yağ salgısı da sebum deniyor. Bu yağ dengeleyici özellikle kurulukta, e, kaşıntıda, egzamada, e, normal nemlendirici olarak da kullanabilirsiniz. Cilt hastalıklarında, e, atıyorum mantarda, her türlü cilt hastalığında, bütün dermatitte diyeyim size, kullanabileceğiniz harika bir nemlendirici. Ayrıca bebeğiniz için de geçerlidir bu. Bebek, çocuk, yani bebekten dedeye kadar diyeyim size, aile boyu kullanacağınız cilt bariyerini güçlendiren harika bir lipid yenileyici krem. Yani rahatlatıcı. Yani cildi rahatlatır, yumuşatır, pürüzleş, pürüzsüzleştirir. E, cildin nemini, kaybettiği nemi cilde geri verir. Dolayısıyla bariyer güçlendirmede de çok etkilidir. Kesinlikle nemlendirici olarak herkese tavsiye ederim. Üstelik kampanyalı fiyatlarıyla eczanelerden mutlaka bu ürünle tanışın derim.